Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Herkese günaydın. Tarot mesajlarına hoş geldiniz. Evet, yine günün mesajlarıyla karşınızdayım. Bugün çakra kartlarımı kullanacağım ve cevaplar kitabımı kullanacağım. Bakalım kartlar bize ne söyleyecekler. Evet. Kartlarımızı karıştırıyoruz. Bakalım neler gelecek koçlar için. Oo, tepe çakrası kartı geldi. Şimdi bu kartlarda her kartın bir anlamı var. Bu kart tepe çakranızı temsil ediyor arkadaşlar. Ve diyor ki size biraz kafa karışıklığı yaşıyorsun diyor. Acaba sevgili koç burçları bugün biraz kafanız mı karışık, bir şeylere mi karar veremiyorsunuz? Bununla alakalı o kafa karışıklığınızı gidermeniz yerinde olacak. Biraz böyle sanki bir şeylere karar verememe ve o düşündüğünüz konuyu netleştirememe durumları var sanki sevgili koçlar. Evet, cevaplar kitabı ne diyor bakalım? Alışman gerekecek dedi. Sorduğunuz soru neyse arkadaşlar böyle bir cevap geldi ya da gündeminizdeki konu neyse. Hani bir şeylere sanki alışmanız gerekiyormuş gibi sevgili koçlar. Boğalardayız. Bakalım boğalar için çakra kartlarımız ne söylüyor? Boğa burcu. Evet, ikinci çakra geldi, yani sakral çakramız geldi. Ve bakın diyor ki burada servis yani hizmet. Sanki bu ara siz boğalar böyle şifa konuları, insanlara yardım etme konuları, insanlara yol gösterme, bu tarz enerjilerde misiniz? Çünkü hizmet etmek, insanlara yardımcı olmak, onlarla ilgilenmek, hani belki NLP uzmanlığına soyunmak ya da insanlara farklı şekilde rehberlikler vermek, ayrıca şifa enerjileri yapabilirsiniz. Belki siz gerçekten bir şifacı da olabilirsiniz. Belki bunun eğitimini alıp ya da Reiki alabilirsiniz, biyoenerjinizle çalışabilirsiniz. Sanki böyle insanlara hizmet etme konusunda, rehberlik etme konusunda bugün özellikle bu konulara merak salmak, belki adım atmak olabilir hayatınızda bakın. Belki istiyorsunuzdur, şu anda adım atamamışsınızdır. Buna karşı da adım atmanız konusunda da sizi teşvik de ediyor olabilir bakın bu kart. Evet, cevaplar kitabımız ne diyor bakalım boğalar için? Bazı şeylere başladıktan sonra karar vermen gerekecek diyor bakın. O konunuz neyse, sorduğunuz soru neyse böyle bir cevap geliyor size bakın. Devam ediyoruz. İkizlerdeyiz. İkizler Burcu için kartlarımız ne diyor?
Oo, çok güzel. İyileşme ve <clears throat> şifa enerjileri var bakın. Burada hayatınızda bir takım sıkıntılar varsa, gerçekten de bakın şifa üfleyen böyle bir dede gözüküyor burada. Şifacı biri ve artık o sıkıntılarla alakalı bakın bir de anahtar var. O iyileşme süreci, o şifa sürecine gireceğinizi temsil ediyor. Sıkıntı yaşadığınız fiziksel hastalıklarınız da olabilir bu. Ya da gündeminizde sıkıntı yaşadığınız durumlar da olabilir. Bunlarla alakalı güzel şifalanmalar var sevgili ikizler, çok güzel. Ve tabii bu kartta üçüncü göz çakramızı temsil ediyor aynı zamanda. Bunu da söyleyeyim. Cevaplar kitabımız bakalım ne diyor? Fazla vakit geçirmeden sonuçlandır diyor bakın. O sorduğunuz soru neyse arkadaşlar böyle bir cevap geliyor. Ya da gündeminizdeki konu neyse. Devam edelim bakalım. Yengeçlerdeyiz. Bakalım yengeçlere kartlarımız ne söyleyecek? Oo, çıkmaz ve zorluk. Bugün lütfen biraz dikkatli olun. Biraz sıkıntılarla, biraz zorluklarla karşılaşabilirsiniz. Kartlar buna karşı uyarıyor sizi. Aynı zamanda sakral çakramız, yani ikinci çakramızı temsil eder bu kart. Biraz böyle zorluklar olabilir. O zorlukları biraz göğüs germek, biraz daha böyle çaba göstermek bugün sizler için iyi olacaktır. Umarım tabii zorluklarla karşılaşmazsınız ama sanki böyle biraz zorluk, biraz böyle bir çıkmazda olduğunuz, hissettiğiniz bir durum mu var acaba şu anda, bugün? Ya da yakın geçmişten gelen bir durum da olabilir. Bu şu anda da süre gelen bir durum da olabilir. Bunlara karşı lütfen biraz daha çaba harcamak, o zorlukları aşmak ve ilerlemek konusunda lütfen kendinize güvenin sevgili yengeçler. Cevaplar kitabımız ne diyor? Sonunda bilmen gereken her şeyi öğreneceksin dedi bakın. Acaba bir şey için mi uğraşıyorsunuz öğrenmek için ya da sizden saklanan bir şey mi var bilemiyorum ama bu sanki sizin bildiğiniz ama ulaşamadığınız bir bilgi gibi. Sonunda bilmen gereken her şeyi öğreneceksin diyor kartımız, pardon, kitabımız. Aslanlardayız. Bakalım aslan burçlarına ne geliyor? Çakra kartlarımızdan şöyle seçelim bakalım. Şöyle şu kart elime geldi. Evet, kök çakramızı temsil ediyor arkadaşlar. Biraz kabule geçmeniz gereken bir durum var ya da durumlar var. Burada diyor ki artık kabule geç, bu durumu kabul et. Siz bu durumu kabul etmedikçe o enerji daha da büyüyor arkadaşlar. O yüzden oluruna bırakmak, akışta kalmak ve kabul etmek bugün sizin için çok değerli.
Cevaplar kitabımız ne diyor bakalım? Hiç kuşku duyma dedi bakın. Sorduğunuz soru neyse arkadaşlar hiç kuşku duyma diyor. Yani kuşku duymadan o ne yapıyorsanız yapmanıza da devam edin diyor olabilir. Böyle bir mesaj geldi. Evet, Başak Burcu'ndayız ve çakra kartlarımızla cevaplar veriyoruz. Tavsiyeler veriyoruz. Başaklara ne geliyor? Evet. Kalp çakrası çıktı ve biraz da bir uyarı kartı çıktı arkadaşlar. Burada lütfen bugün hilelere, hurdalara, kandırmacılara dikkat edin. Yani yüzünüze gülen, maske takan insanlar olabilir burada. Dostmuş gibi gözüken ama arkanızdan iş çeviren hilekar kişilerden lütfen biraz uzak durun. Bugün özellikle buna karşı dikkat çekiyor kartımız bununla alakalı. Kitabımız ne diyor bakalım sevgili Başaklar? Belki dedi. O sorduğunuz soru neyse, gündeminizde sizin gündeminizdeki konu neyse böyle net ve kısa bir cevap geldi. Belki diyor. Hani belki olur, belki olmaz gibi sanki. Terazi burçlarındayız. Bakalım terazilere ne geliyor? Çakra kartlarıyla bugün mesaj veriyoruz. Tarafsızlık kartı çıktı bakın. Yani bugün sanki tarafsız kalmanız gereken bir durum olacak. Yani iki durumu da eşit olarak değerlendirmeniz gereken bir durum olabilir. Özellikle bugün bazı konularda tarafsız olmaya, hani bir tarafı tutmak değil de o eşitliği seçmek sizin için değerli olacak. Ayrıca tepe çakramızı temsil ediyor bu kart. Cevaplar kitabımız ne diyor bakalım? Ya doğrusunu yap ya da hiç yapma dedi bakın teraziler. Acaba hem bir şey yapıyorsunuz ama çok da önem vermiyor musunuz? Böyle bir cevap geliyor size. Evet, akrep burçlarındayız ve çakra kartlarımızda mesajlar veriyoruz. Bakalım ne geliyor akreplere? Evet, kadersel bir durum var sanki hayatınızda arkadaşlar. Bugün özellikle tepe çakramızı temsil ediyor bu kart. Burada kadersel olarak hayatınızda değişimler ve dönüşümler olabilir. Bugünden başlayarak o kaderde yaşamanız gereken şeyler neyse bu döngülerle bugün ya da yakın bir zamanda karşılaşabilirsiniz. Yani bir döngünün bitişi, bir döngünün başlangıcı, bazen zorlayıcı enerjiler de olabilir. Akışta kalmanız değerli olacak.
Cevaplar kitabımızdan da bir sayfa seçelim. Bakın diyor ki pratik davran. Bir konuda sanki pratik davranmanız gerekiyor ya da o sorduğunuz soruyla alakalı böyle bir cevap geldi size. Devam edelim bakalım. Yaylardayız. Yay burçları için bakalım mesajlar neymiş? Serbest bırakmak kartı çıktı sevgili yaylar. Bir şeyleri artık size geride bırakmanız, serbest bırakmanız öneriliyor bakın. Yani hayatınızda yakın zamanda bir bitiş de olmuş olabilir. Belki geçmişte çok kaldığınız, o geçmişin acılarını, o geçmişin sıkıntılarını halen yaşadığınız bir durum mu var? İkili ilişkilerde olur, farklı durumlarla alakalı olabilir. Artık diyor ki lütfen geçmişi geçmişte bırak ve serbest bırak bütün her şeyi. Anda kal diyor bakın. Ve tepe çakramızı temsil ediyor aynı zamanda arkadaşlar. Geçmişi geçmişte bırakmak sizin için bugün çok değerli olacak. Çünkü o üzerinizde yük olarak taşıdığınız bir enerji arkadaşlar. Sizi sıkan, sizi sürekli böyle sıkıntıya sokan bir enerji. Lütfen artık bazı şeyleri serbest bırakın gitsin. Cevaplar kitabımız ne diyor yaylar için bakalım. Beklediğin cevap farklı bir yoldan gelebilir dedi bakın. Hani işaretlerle mi bir mesaj gelecek acaba size? Böyle bir cevap geliyor sevgili yaylar. Evet, Oğlak Burcu'ndayız. Sevgili oğlaklar için bakalım. Çakra kartlarımız ne diyecek? Evet, biraz böyle özellikle şunu söyleyeyim. Kalp çakramızı temsil ediyor bu kart. Ve biraz böyle mağdur olduğunuz durumlar mı var? Çünkü bu kurban enerjisi ve mağdurluk enerjilerini temsil eder. Sanki birileri için kendinizi mi ortaya koydunuz, siz mi mağdur oldunuz, bazı kişilere karşı haksızlığa mı uğradınız? Bu tarz enerjiler olabilir bugün. Lütfen bunlara dikkat edin ve lütfen eğer haksızlığa uğruyorsanız, biraz böyle mağdur durumda kalıyorsanız lütfen sesinizi çıkarın sevgili oğlaklar. Bir mağdur kalma, size haksızlık edilme enerjileri var burada. Tabii bu her şeyle alakalı olabilir. İkili ilişkiler, iş yerinde özellikle biraz mağdur olduğunuz, fazla çalıştığınız. Yani kendinizi mağdur bırakmamak için lütfen biraz daha böyle kendinizi ifade edin ve ortaya koyun. Evet, bakalım kitabımız ne diyor? Neyin önemli olduğunu yeniden düşün dedi bakın. Yani şu anda sizin için neyin önemli olduğunu yeniden bir kez daha düşünmenizin zamanı. Evet, kovalara geldik.
Kova burçları için bakalım. Kartlarımız ne diyor? Çakra kartlarıyla bugün mesajlar veriyoruz. O güvensizlik hissettiğiniz bir gün mü arkadaşlar bugün? Biraz sanki böyle bu tarz enerjiler var. Insecurity kartı çıkmış çünkü. Yani güvensizlik kartı çıkmış. Burada bir şeylere karşı güvensiz hissettiğiniz, belki hayata karşı mı güvensiz hissediyorsunuz kendinizi? Aynı zamanda kök çakramızı temsil eder bu kart. Bunu da belirteyim. Biraz böyle o güvensizlikten kurtulmak. Belki olumlamalar yapabilirsiniz. Yani bunu sürekli yaşıyorsanız eğer biraz olumlama ya da enerji çalışmaları bilen arkadaşlarım tabii enerji çalışmaları yapabilirsiniz. Burada biraz sanki kendinize güvenmemek olabilir. Başkalarına güvenmemek olabilir. Hani bu duygudan bir an önce böyle biraz kurtulmak için sanki çaba harcamanız gerekiyor. Sanki bugün güvensizlik hissettiğiniz bir şey de olabilir. Yani bugüne de mahsus olabilir. Güvensizlik duyduğunuz. Belki bir konuda kendinize güvenemediğiniz, o yüzden eksik hissettiğiniz bir durum da olabilir. Ama o gücünüzü tekrar toparlamanın zamanı gelmiş bakın sevgili kovalar. Cevaplar kitabımız ne diyor bakalım. Evet dedi. Net bir cevap verdi bakın. Evet dedi size. O sorduğunuz soruyla alakalı kısa ve net bir cevap. Evet, balıklardayız. Balık burçlarının mesajlarına bakıyoruz. Bakalım balıklara ne geliyor çakra kartlarımızdan. Oo, yaratım gücünüz çok iyi arkadaşlar. Tepe çakrası çıktı size de. Oluşturmayı, yaratmayı temsil eder bu kart. Yani hayatınıza istediğiniz şeyleri sokmanız an meselesi sanki. Bir oluşum, bir yaratım sürecindesiniz sanki. İyi şeyler olabilir hayatınızda. Çalışmalar yapıyor olabilirsiniz bakın burada. Belki ileriye dönük hayatınıza istediğiniz şeyleri çekmek adına. Bunda da eğer yapıyorsanız çalışmalar başarılısınız. Olumlamalar olabilir, enerji çalışmaları olabilir. Burada sanki bir şeyleri, yani o kadar güçlü bir gündesiniz ki bugün ya da bir zaman dilimindesiniz ki o istediğiniz şeyleri tek tek hayatınıza çekme potansiyeliniz var. O yüzden düşüncelerinize ve ağzınızdan çıkan sözlere dikkat edin. Yaratım sürecinde olabilirsiniz. Yani kötü sözler sarf ederseniz belki olumsuz durumlarla karşılaşabilirsiniz ya da düşünürseniz. Düşünmek ve söylemlerden bahsediyorum. Ya da güzel şeyler düşünürseniz ve güzel konuşursanız, olumsuz şeyler söylemezseniz çok da güzel şeylerle karşılaşabilirsiniz. Yani yaratım gücünüz çok güçlü bugün arkadaşlar. Evet, çok güzel sevgili balıklar. Bakalım kitabımız ne diyor size?
Ne olursa olsun dedi bakın. Hani bir konuyla alakalı uğraşıyorsunuz ya da o sorunuz neyse tabii bir soru da sormuş olabilirsiniz burada. Diyor ki kitap ne olursa olsun diyor. Yani sanki aldırma diyor. Artık olacağı varsa olsun diyor gibi sanki böyle. Evet. Evet, bugünün de mesajlarını verdik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Tabii ki değerli yorumlarınızı bekliyorum. Sizin için güzel bir gün olmasını diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.